心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Doraemon.
Böcek üstünde uçuş.
Ah, ne kadar da güzel.
Çünkü burası Hawaii. Ama asıl göstereceğim şey şimdi geliyor.
Hey, bu bir...
Babamın arkadaşı beni özel uçağıyla gezdirdi. Uçaktan görünen manzara gerçekten inanılmazdı. Çok beğendim.
Bu harika.
<laughs> Aslında babam da bir uçak almayı düşünüyor, biliyor musunuz?
Ha?
Eğer alırsa okula kendi uçağımızla geleceğim.
Hoş geldiniz. Canına şuna bakın. Çok güzel, gözüküyor.
Çok
Şahane. Harika.
Hey, e, baban uçak alırsa beni de gezdirirsin değil mi?
Evet, tabii ki.
Aa, beni de.
Evet, elbette.
Hı?
Üzgünüm, sadece dört tane koltuk var Nobita.
Evet, biliyorum.
Ne dedin, özel uçak mı?
Ben de uçakla gezmek istiyorum.
Aa, ama özel uçağım yok. Aa, bu aygıt sayesinde bir şekilde uçabilirsin ama.
Böcek böcek kumanda kolu.
Böcek böcek mi?
Evet, bunu bir böceğin sırtına iliştirirsen onu istediğin gibi kontrol edebilirsin.
Böyle büyük bir böcek var mıdır peki?
Burası iyi görünüyor. Ah, tamam. Eh, Gulliver'in tüneli. Hadi gir bakalım içine. Eh.
Hmm, hmm, hmm. Aa, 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 aa. Aa! Vay canına. Aa, burası Amazon ormanlarına benziyor. Harika.
Hadi uçurabileceğimiz böcek bulalım.
Hı.
Hadi.
Tamam. <laughs> Oo!
<laughs>
Bunu o kadar büyük bir Yusufçuğun üstüne nasıl yerleştireceğiz?
Bu çok kolay. Bunun ucunu binmek istediğin böceğe doğru tutuyor ve sonra da ortadaki düğmeye basıyorsun. İşte böyle. <laughs>
Aa,
Kolaymış değil mi? İnmek istediğinde düğmeye basman yeterli.
tamam, ben de deneyeyim. Aa, yapamıyorum. Yusufçuk çok hızlı hareket ediyor.
O zaman yere konmuş bir Yusufçuğu hedef al bakalım.
Doğru dedin. Aa, pekala, sakın hareket etme. Ha? Aa, başardım işte.
Şimdi geri çekersen uçacaktır.
Tamam, hadi şimdi uç bakalım. Ha? Peki neden uçmuyor? Ha? Aa, olamaz, bu Yusufçuk yaralanmış.
Yaralı mı? Aa, haklısın. Daha büyük bir Yusufçuk ya da bir kuş yapmış olmalı.
Zavallı şey. Hadi Doraemon.
Pekala. Doktorun çantası.
İyisin değil mi? Şimdi istediğin kadar uçabilirsin.
Ha, tamam, evet.
Aa! Aa! <laughs> Hop! <laughs> Aa! Ne kadar da hızlı. Bambukopterden daha hızlı.
Özel bir uçaktan bile daha iyi değil mi?
Doğru. Hadi gidip Shizuka'yı alalım. Hadi.
Çok iyi fikir.
Shizuka!
Ha? Nobita neredesin? Sanki sesini duydum.
Buradayım, yaprağın üstünde.
Ha?
Ha? Nobita! Aa, bu çok güzel.
Eğlenceli değil mi?
<laughs> Evet, harika. Kendimi bir peri gibi hissediyorum.
Hadi daha yüksekten uçalım.
Aa, bekleyin. Ha, Gian ve Suneo şurada pekala. Özel bir uçakla gezmek harika olmalı.
Ha, bu Nobita'nın sesi miydi?
Hı? Kimse yok ki.
Ha, bu harika.
Aa!
Hı?
Nobita bir Yusufçuğa biniyor.
Ha, ne dedin? Aa, eminim Doraemon'un aygıtlarından biridir. Hey, hey bizi de gezdir.
Evet, evet, evet.
Olmaz, hayır. Siz beni her zaman dışlıyorsunuz.
Demek öyle.
Ee,
O halde seni yakalarız.
tamam. Aa, aa, hadi. Aa, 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 aa.
Dikkat et.
Aa. <laughs> Çok eğlenceli.
Nobita, bu ne cüret?
Boşuna yorulma. Bu Yusufçuk çok hızlıdır. Bibi bizi yakalayacak, uçalım.
Ha? Yakaladım.
Yusufçuk sersemlemiş görünüyor.
Aa, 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 Pe- pe- Peki hala Doraemon, Doraemon.
Pekala Nobita, artık bizi gezdirmek zorundasın. Yaşasın!
Yaşasın!
Bu harika!
Muhteşem!
Sakın Yusufçukları fazla yormayın, tamam mı?
Tamamdır. Evet, ilerideki tepenin üstüne kadar yarışalım.
İyi fikirmiş.
Bu hiç adil değil. Benim böceğim makasçı dişi. Doraemon'daki ise makasçı erkek. Shizuka çatal kuyruklu kelebeği sürüyor. Sarı çizgili ve İmparator Yusufçuklarıyla nasıl yarışabiliriz?
Onları seçmek sizin hatanızdı. Kaybeden yarın bütün okulu temizler, tamam mı?
Hazır, başla!
Ne?
Hadi!
Hızlı gitmeyin, çok tehlikeli.
Shizuka hadi gidelim hadi.
Aa,
<laughs> Müthiş!
Gerçekten çok hızlıymış. Hı? Bu da ne böyle?
Suneo, çabuk yüksel.
Ne? Aa!
Tamam işte oldu. Evet.
Artık Gian ve Suneo'yu göremiyorum bile.
Biri bana yardım etsin!
aa, bu sanırım Suneo'nun sesi.
Aa!
Aa, aa, işte orada.
Aa!
Ah tanrım.
Nobita hadi hadi.
Tamam. Bam, bam, bam.
Ah, ah,
Bam, bam, bam. Acele et. Bam, bam, bam.
ah, ah.
Ah, tam zamanında.
Aa! Az kalsın beni yiyecekti.
Takeshi nerede?
Aa, o dümdüz devam etti.
Yalnız olması tehlikeli.
Evet, çünkü tepenin arkasında başka örümcek ağları da olabilir.
Gidelim.
Ah!
Hı? Pekala, önce ben bitirdim. Hey, e, Suneo nerede? Acaba hangi taraftan gelmiştim ben? Hı? Aa, bu ses de ne? Hı? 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 Şaka mı bu? Yaklaşma! Yaklaşma!
Bu Takeshi'nin sesine benziyor.
Acele edelim hadi.
Gian!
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 Gian, nereye kayboldun?
Takeshi! Doraemon!
Hı? Aa, hayır olamaz.
Ha?
Aa!
Aa.
Gian! Gian!
Takeshi!
Eşek arılarının saldırısına uğramış olmalı.
Eşek arısı mı?
Arılar sadece sokar sanırdım.
Isırırlar da.
Ha?
Hı?
Ne?
Hatta yeni böcekleri öldürene kadar ısırıp yerler.
Olamaz. Çabuk onu kurtarmalıyız.
Yanlış hatırlamıyorsam eşek arıları böceklerin en kötüsüdür. Böyle minicikken onlarla nasıl baş edebiliriz ki biz?
Ama Doraemon'un aygıtları var.
Ama ben ufaldığım için aygıtlarımın gücü de azalmış olmalı, öyle düşünüyorum.
Eski halimize dönelim. O zaman dostumuzu kurtarabiliriz demektir.
Ah, hayır, bu çok uzun sürer.
Peki onu nasıl bulacağız biz?
Hı?
Hı?
Zaman televizyonu.
Hı?
Şu taraftan.
Ah.
Aa!
Gidelim.
Ah!
Ah, ah.
Ah, Yusufçuklar gitmiş.
Hemen bir böcek bulun. Bizden daha hızlı gidebilecek herhangi bir böcek bulun.
Ah! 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 Şuna baksanıza, göçmen çekirge.
Orada başkaları da var.
Yakalayalım hemen.
Ah! Ah!
Hmm.
Bunlarla daha hızlı olacağız.
Aha, peki Nobita nerede?
Aa,
Aa!
Aa.
Nobita.
Ama sadece bunu bulabildim. Ne yapayım?
Acele edin. Arkadaşlar tam hız.
Olamaz, kurtulamıyorum. Gördüler.
Aa.
Aa!
Aa.
Neyin var Doraemon? Acele etmeliyiz.
Görünüşe bakılırsa küçük bir sorunumuz var.
Neymiş o?
Ama ama göremiyorum.
Şimdi ne yapacağız Doraemon? Şaka mı bu?
Arkadaşlar hemen inin. Ah, ah, ah.
Tamam, indim işte. Ah, anneciğim!
Aa.
Ah!
Koşun!
Böceklerin dünyası korkunçmuş.
Sadece güçlü olanlar hayatta kalır.
Bakın bir göl.
Hayır, sadece su birikintisi.
Ama peki karşıya nasıl geçeceğiz biz?
Eğer su varsa Yusufçuklar da olmalı. Yusufçukları arayalım hadi.
Aa, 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 buldum.
Nerede bunlar?
Arkadaşlar şöyle yapın hadi.
Suyla oynamanın hiç sırası değil şimdi. Acele etmezsek yana orada yiyecekler.
Merak etme, sadece bunu yap.
Neden yapıyoruz?
Sadece yap işte.
Ne? Bir su böceği.
Aa. <laughs>
<laughs> Bu harika bir şey. Tıpkı bir sürat teknesi gibi.
Su böcekleri yüzey gerilimini kullanarak su üstünde kalabilirler. Harika değil mi?
Peki neden suya vurmaya başlayınca bize doğru geldiler?
Su böcekleri yüzeydeki avlarının neden olduğu dalgacıkları algılar ve peşlerine düşerler.
Vay canına. Ha? Yani bizi yiyecek mi sanıyorlar diyorsun?
Bizi yemeğe mi geldiler yani? Doraemon!
Sakin olun.
Ha, düşeceğim.
Arkadaşlar kolu çekin, gidiyoruz. Aa!
Şaka mı bu yani?
Aa!
İşte orada.
Hayır, onu yiyecek.
Ah, ah, sonunda bir çukur.
Kiyan sakın oraya gitme. Gitme.
Çukurda olmak daha güvenli değil mi?
Sarı eşek arıları yüzeye yakın yerlere yuvalar, anladın mı?
Yani o bir...
Neyse, karısı yuvası mı?
Hadi yakalasana beni. <laughs> Ya olmaz, yakalayamazsın, yakalayamazsın. Arılar yer altına inemez. Hadi bakalım uç git şimdi. <laughs> Hadi. Şaka mı bu?
Çabuk onu kurtarmalıyız.
Aa, şuraya bakın.
Aa!
Ha?
Ha?
Aa!
Aa!
Aa, koşun hadi.
Bu da ne böyle? Nedir bunlar ha? Ha? Aa, affedersiniz, affedersiniz.
Aa.
Hey Doraemon.
Ha?
Aa!
Bir şey yapamaz mısın?
Nasıl bir şey mesela söylesene.
Şimdi ne yapacağız? Böyle olamaz.
Oh, ha?
Bu bir mezarlık. Olamaz, hayır.
Doraemon.
Geldi işte, şuna bakın.
Endişelenmenize gerek yok arkadaşlar.
Ha? Bu ne tür bir böcek böyle?
Bu bir dana burnu. Buldum. Giyan'ı bunu kullanarak kurtarabiliriz işte. Eh. Eh. Hadi arkadaşlar atlayın.
Olamaz. Olamaz. Uzak durun benden. Uzak durun, uzak durun. Gidin buradan. Doraemon, Doraemon. Ne?
Gian!
Doraemon arkadaşlar.
Ha? Çabuk bin hadi. İşte gidiyoruz.
Sonunda başardık.
Hı? Hı?
Olamaz.
Hala peşimizdeler.
Hadi kaçalım hemen. Ay, bu kırıldı. Olamaz.
Aa, Doraemon sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ah, ah, olamaz gitti.
Aa, bu, bu, buraya geliyorlar.
Çabuk koşun hadi hadi hadi. Hadi geliyor.
Çocuklar, aa, çabuk.
Anneciğim!
Biraz gezip eve döneceğimizi sanıyordum ben.
Bir şeyler yap Doraemon, bir şeyler.
Böyle koşarken ne yapabilirim ben söylesene.
Aa, çabuk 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 olun.
Nobita!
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 Aa! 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 Bitti işte. Ha? Ha? Aa! Yaşıyorum. Aa, bu yardım ettiğim Yusufçuk. Demek beni kurtarmaya geldi.
Aa, nihayet eşek arıları gitti.
Hey!
Ha? Nobita!
Nobita!
Merhaba.
Nobita!
Nobita!
Teşekkür ederim Bay Yusufçuk.
Aa.
Ne maceraydı ama.
Az kalsın yiyeceklerdi beni.
<laughs>